إذا كان أمر الله أمرا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Dinimizde pazarlık sünnet midir? Toplumumuzun içerisinde e, pazarlık sünnettir diye bir anlayış vardır. Pekala bu dinimizde var mıdır, yok mudur? E, hatta bazı e, insanlardan şöyle de bir rivayet duyarız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam terleyinceye kadar pazarlık ederdi diye böyle uydurma bir rivayetin olduğu da iddia edilir. Bu tamamen uydurmadır kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةً. Peygamberde sizler için çok güzel bir örnektelik vardır. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizlere ne verdiyse onu alın, sizlere neler yasakladıysa onlardan da uzaklaşın. Öyleyse dinimiz Allah'ın emir ve yasaklarından, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emir ve yasaklarından ibarettir. Peygamber Efendimizin bu husustaki anlayışına baktığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanlara pazarlık yapın, yapmayın diye bir ölçü koymamıştır. Çünkü bunlar zamana göre, mekana göre, şahıslara göre, alıcıya göre, satıcıya göre değişebilecek şeylerdir. Bazı insanlar vardır, bir fiyat verirler, direkt o fiyattan satarlar. Bazı insanlar vardır, belirli bir fiyatın üzerinde fiyat belirleyerek yüksek satmaya çalışırlar. Karşı taraf pazarlık yaptığında normal fiyata düşüreverirler. Dolayısıyla dinimiz bu hususa müdahale etmemiş, insanlara pazarlık yapın veyahut da yapmayın diye bir talimatta bulunmamıştır. Emir ve yasak koymamıştır. Bu hususta diyebiliriz ki pazarlık yapmak mubahtır. Yani kişinin kendisine kalmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir keresinde bir rivayette geldiği üzere kendisi fiyat üzerinde karşıdaki satıcı ile konuşmuş, fiyatın indirilmesi hususunda mesela anlaşmaya varmıştır. Bu makese veyahut da saveme diye e, rivayetlerde yer almaktadır.